Herkese merhaba arkadaşlar. Vezin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan yeni görüntüler geldi. Gelen yeni görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Can Yaman'a dair her şey kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmayı da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere.